Batı'yı kıyaslamak biraz zor oluyor. Bizim kültürümüz biraz daha farklı oluyor. Halı kültürümüz özellikle. Mesela örneğin bir ev 120 metrekare ise en az 100 metrekaresi halıdır. Bu keşke hepsi şampuanlar gibi olsaydı, Era gibi olsaydı ama akaryakıt, kiralar, elektrik özellikle bu kalemler bizim belimizi büküyor şu anda.
Era 111 TV Sektör Halı Yıkama programından herkese merhabalar. Mardin Kızıltepe'deyiz. Turumuz devam ediyor. Seyidoğlu Halı Yıkama Fabrikası'na konuk olduk. Karşımızda firma sahibi Ahmet Koca var. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler, sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyorum. Seyidoğlu Halı Yıkama ne zaman kuruldu? Ne kadardır iş yapıyor? Kısaca bahseder misiniz?
Seyidoğlu Halı Yıkama 2018'den beri hizmet vermeye devam ediyor. Bir 5 yıllık bir hizmet verme sürecimiz devam ediyor hocam. Mardin veya Kızıltepe ile Doğu, Batı'yı kıyaslamak biraz zor oluyor. Bizim kültürümüz biraz daha farklı oluyor. Halı kültürümüz özellikle. Mesela örneğin bir ev 120 metrekare ise en az 100 metrekaresi halıdır. Bundan dolayı bizim sektör daha da farklı oluyor. Daha büyük halılar var bizde. Eski tip halılar daha fazla bizde duruyor. Onun için bizim metrekare fiyatlarımız ona göre de biraz daha uygun oluyor, düşük oluyor. Bu şekilde.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Peki Mardin Kızıltepe'de şu anki sizin halı yıkama fabrikasında ne kadar iş yapıyorsunuz? Günde ne kadar servis yapıyorsunuz?
Yani günde ortalama 1,5 araba servis yapıyoruz. Yani sezon, şu anki sezonda. Bu da 600-700 metrekare en az tekabül ediyor.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki Kızıltepe'de sizler ekonomik hesabı nasıl yapıyorsunuz? Yani metrekare hesabı nasıl yapıyorsunuz?
Ya bunu bütün kalemleri biz hepsini not alıyoruz. Yoksa işin içinden çıkamayız.
Anladım.
Akaryakıt özellikle, akaryakıt bizim belimizi büken en büyük aktörlerden bir tanesi. Keşke hepsi şampuanlar gibi olsaydı, Era gibi olsaydı ama akaryakıt, kiralar, elektrik özellikle bu kalemler bizim belimizi büküyor şu anda.
Peki Era 111 ile ne kadardır çalışıyorsunuz?
Era 111 ile 2018'de bir yıllık çalışmamız oldu. Ondan sonra son 2 yıldır çalışıyoruz. Yani toplamda 3 yıldır çalışıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buradan halı yıkamacı arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani mümkün mertebe daha kurumsal olmalarını isterim, ben dahil. Özellikle işlerine güven, müşteriye güven verme konusunda kendimizi daha geliştirmemiz gerekiyor. Hizmet sektöründe kendimizi daha bayağı bir geliştirmemiz gerekiyor. Bu bayağı bir eksikliğimiz var.
Anladım. Teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için de.
Rica ederim.
Sektör Halı Yıkama programı devam ediyor.